Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft serimizin 3. bölümünü çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi şu eve sonunda artık bir çatı ekleyeceğim. Bir de yorumları, bildiğiniz üzere bütün yorumları okuyorum ve kalpliyorum. Ve neredeyse hepsine cevap yazmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yorumlarda madene git demişsiniz. O yüzden bugün maden bulursam eğer madene de ineceğim. Öyle. Yani eve çatı yapacağım dediğim gibi tahtadan. Öncelikle bir şuradaki huş ağaçlarını toplayacağım yani. Heh, tamam, çok güzel. Maden de var burada. İyi oldu bu. Şöyle hepsini bir toplayayım şunların. Çünkü fazlasıyla lazım oluyorlar. Arkadaşlar bir de çok uzun olduğu için Minecraft videoları artık iki kat hızlandıracağım. Eğer konuşmaları anlayamazsanız veya normal hızda izlemek isterseniz 0,5 hızda alabilirsiniz YouTube üzerinden. İşte bugün madene indiğimizde, inmeden önce bir ne olur ne olmaz meşalem olsun diye odun kömürü de yapacağım. O yüzden birkaç tane fazladan odun da toplayacağım. Onu da söylemiş olayım. Zaten bildiğiniz üzere bir tek deri ceketim var zırh olarak. O da kırmızı. <laughs> Geçen videoda boyamıştık. Onu pek korumuyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi 1,5 zırh puanı arttırıyor. Belki fazlasıyla demir bulursam kılıç ve kazma özellikle önceliğim demir bulduktan sonra. Eğer fazla bulursam demir zırh da yapabilirim. Şimdi biraz da şu meşe kütüğü toplayayım. Odun kömürü yapabilmek için. Zaten 39 tane şeyim oldu. Huş kütüğüm oldu. Şöyle. 12 tane yeterli. Şu huş fidanını da evin yanına yakınına dikerim bir ara.
Ha, kazmayı bıraktık. Pardon, baltayı. Heh, şurada. Baltamız da kırılmak üzere yine. Evimiz uzaktan böyle görünüyormuş. Çatısı biraz kötü oldu. Zaten. Balkonu var. O belli oluyor. Şimdi öncelikle bütün şu toprakları toplayacağım. Ve her şey kürek de gitti. Taşım var mı? Yok, taş da yok. Tamam, birazdan taş toplamaya inerim. Şöyle hemen bir kırayım. Tamam. Bir 64 tane olsun bu tahta. Tamam, 23 tane de bana kalsın. Hatta buna gerek yok. Şu kumları da alayım. Ah. Heh. Şurada var mı? Evet, var buraya da. Sanki şuna gerek yok. Burada. Böyle böyle. 14 tane de var. Ama şimdi ben buraya tekrar nasıl çıkacağım? Kolay kırılabildiği için şöyle yünden bir merdiven yapayım. Heh. Galiba yine yetmeyecek. Evet, yetmeyecek. Biraz daha yapayım. 20 tane olsun.
Zaten gece olmaya başladı. Tekrar söylüyorum. Zaten dün açıklama videosunda çekmiştim. Resmi Discord sunucumuz açıldı. Orada hem sohbet ediyoruz hem de gelecek videoları önceden bildiriyorum. Eşya kodları olabiliyor Free Fire'da biliyorsunuz. Onları veriyorum erkenden. Yani verildiğinde erkenden dediğim. Direkt oradan paylaşıyorum. Ha, şuraya da meşale lazım. Hemen bir yapayım. Odunu odunla yakayım. O sırada da hala uyuyamıyorum. Hemen bir şöyle balkondan bir bakacağım nasıl görünüyor diye. Tamam, artık gece oldu sayılır. 2 tane olmuş bile. 4 tane meşaleyle hemen bir üst katı da aydınlatayım. Böyle köşelere koyduğumda her yer aydınlanıyor. Şimdi bir uyuyayım. Heh. Oh, iyi. Buradan geliyor daha. Şurada bir zombi ya da iskelet var. Hala yanıyor. Evet. Bana saldırmaya çalışırken gitti. Çürük etini de burada bıraktı. Şöyle eve bir de uzaktan bakmak istiyorum. Evimiz bence gayet güzel oldu. Hatta şöyle tam ortalayıp gayet güzel. Evet. Artık diğer şeylerim de piştiyse odunlarım madene gidebilirim. Heh. Tamam.
Şöyle bir tane kömürle kaç tane yakılırsa. Bir de bayağı acıkmışım. Heh, o sırada taş toplayayım ben de. Buradan creeper çıkıyormuş. Burası da karanlık olmaya başladı çünkü. Böyle böyle. O inanılmaz acıkmaya başladım. Yani kömür yapacağıma zaten bir pirzola pişireyim. Ama pişmiş domuz etim varmış. Zaten o şu anda canımızı, açlığımızı fullledi. Şuraya da şunu dikeyim. Tamam. Evin şu balkonunu ortalayamamışız. Ama olsun. Hadi. Heh, tamam, bir tane daha çıktı. Hı. 19 tane taşım olmuş. Artık madene inme zamanı. Allah. 16. Ama yapabildiğim kadar yapacağım. 32 meşale şimdilik yeterli. Bunu yan elime alayım meşaleleri. Madeni nerede bulmuştuk? Sanırım şu ilerideydi. Heh, şurada sanırım. Evet, burada. Evet. Çok yanlış bir şey yaptım. Direkt aşağı düştüm yanlışlıkla. Oh, kömür. Biraz bunları kazıyım. Yine maden çıktı. Madenin içinden maden çıktı. Ben bir keep inventory true yapacağım. Aa, Hadi ya. Olmuyor ki. Hileler kapalı çünkü. Aa, hani ne diyeyim, inşallah ölmem. Söz verdim madene ineceğim diye. Aa, kömür. Kaç tane olmuş? Evet, madenin sonu. Şuraya da girsem mi ki hiç bilemedim. Çat diye kazmam patlayabilir. Zaten demir de bulamadık. Bulamadım daha doğrusu. Evet, kazma kırılmak üzere. Aha, lav. Lav varsa sorun var. Şu gitsin. Hı. <gasps> Anam, korktum. Heh, yanıyor. İyi iyi. Korktum. Enderman var şurada bir de. Arkadaşlar hem kazmam kırılmak üzere hem de fazlasıyla canavarlar var burada. Şimdilik bir çıkıyorum. Zaten diğer videolarda devam ederim buraya. Yani sonuçta bulduk. 15 blokla çıkabileceğim mi hiç bilmiyorum. Oh, çıktım. Bu creeper korkuttu bayağı.
Aa, az önce diktiğimiz ağaç hemen büyümüş. Daha az önce diktik buraya. Madende ne kadar kaldıysam. Hemen toplayayım. Bir başka maden bulmaya çalışayım. Belki bulabilirim. Buralarda. Merhaba. Ama bir demir bulabilseydim iyiydi. Şurada bir mağara var. Küçük. O arı. Arıya savaş açtım. Mola, mola. Heh, tamam. Aa, zehirledi bir de. Aa, çok ayıp. Bir tane daha arı. Git ata saldır. Hı. Evimiz zaten şurada. Bir şu mağaraya da gireyim. Sonuçta az önceki madenden pek bir şey çıkmadı. O gece oluyor. Zaten bütün aletlerim kırılmak üzere. Koş koş koş. Koş. Hah, vardık. Toprak kalsın. Şu tüyleri atayım. Bakalım hiç canavar çıkacak mı? Yumurta atarım. 3 tane yumurtam var.
Evde daha aydınlık oldu. Peki bir şey görünmüyor buradan. Ama eğer görürsem 3 tane yumurtam var, onları fırlatırım. Şu anda görünürde hiçbir şey yok. Aslında şimdi uyuyayım. Hem videoda uzamaz fazlasıyla. Sabah da artık yaparım, bir yerlere giderim. Oo, aslında varmış bir şeyler. Aa, Creeper bir de. Hayır dur, evden uzaklaşayım. Merhaba. Sen patlayacaksın mı? Sen patlayacaksın mı? Sen patlayacaksın mı? Aa, patlıyor. Aa. En azından yeni bir taş madenimiz oldu. En azından ev patlamadı. Oh, 5 tane fidan. Yok, şu çok yakın oldu. Şöyle şuralara. Hı. Aa. O kadar da patlayacağını hiç tahmin etmemiştim. Şurada da bir creeper var. Ona da dalayım. Hem belki TNT yaparım. Buradayım. Aa, yumurta. Aa, çok gitti. Pişt, buradayım. Heh, gel gel. Heh, gel. Gel. Hop. Hop. Aa, bunlar da ne patlıyor durduk yere. Eskiden iyice içine girmeden patlamazdı. Aa, bir tane daha. Her yeri patlatın zaten. Bir tane boru taradık. Alamayayım diye her yerde patladılar.
Tavuk dışında her şeye vurdum. Hah, şu madene girememiştim az önce. Oraya giderim. Kazmam pek iyi değil ama yine de gideyim. Creeper falan çıkarsa da şaşırmam. Zaten her yerden çıkıyorlar. Heh. Bu muydu yani? Kömür falan da yok. Ben de acıktım. Umarım zehirlenmem. Çiğ tavuk etinden. Ha, bir şey olmadı, iyi. Ha, şurada kömür var. Şurada bir maden var. Evimiz orada. Hemen bir gidip bakayım. Belki demir bulurum, kim bilir. Demir bulurum da hangi kazmayla çıkaracağım? Evet. Karanlık. E hadi. Aha demir. Ciddi ciddi demir. Ha, kazma gitti. Olsun, demiri aldım. Hiç şu anda madenden ayrılasım yok. Gideyim bir crafting table yapayım. Taş kazmamı yapayım. Zaten anca taş kazma yapabiliyorum. Ay. Bir şey mi yaklaşıyor? Bir dakika, dışarıda yapayım bari. Çünkü galiba bir şey yaklaşıyor. Du. Heh, burada yapabilirim. Şöyle bir tane taş kazma. Şimdilik idare eder. Aha, balta da gitti. Şu anda baltaya ihtiyacım yoktu. Ama tabii gitmezse iyi olurdu. Ne diyeyim. Heh, bu maden de bitti. Demir falan yok. Kömürleri alayım. Kömür de işe yarar.
Videoda çok uzamadan zaten Minecraft videolarını iki kat hızlandıracağımı söylemiştim. <gasps> Ay korktum korktum. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ne oluyor? Kaç kaç kaç. Koş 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 koş. Koş, gümüş balığı çıktı. Takip ederler mi oradan buraya? Ederler. Atla. Hop. Oo. Hayatımda ilk kez kazdığım madenden gümüş balığı çıktı ya. İlk kez. Ne zamandır Minecraft oynuyorum? Oo. Ben de bir an Creeper tıslaması sandım. Patlayacak sandım. Sonra bir baktım 3-4 tane gümüşçün ya da gümüş balığı. Aha, olsun, 3 tane demir bulduk. O da bir şey. Demir kazma yapabiliriz. 35 tane kömürümüz var. Evet. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumuzun linkini büyük ihtimal açıklamalara veya yorumlara sabitlerim. Keyifli seyirler.